Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fit kurabiye yapacağız. Öncelikle iki adet muzumuzu çatalımızla ezeceğiz. Evet canlar, muzlarımızı bu şekilde ezdikten sonra içerisine üç yemek kaşığı balımızı, bir adet yumurtamızı, bir tatlı kaşığı kakaomuzu ve azar azar yulafımızı ilave ediyoruz kıvamına göre. Şöyle bir su bardağına yapalım. Evet arkadaşlar, ben tam olarak iki su bardağı yulafımı koydum. üç yemek kaşığı bal demiştik. Siz isterseniz bunun miktarını artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Balınız yoksa pekmez koyabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi hep birlikte fırın tepsisine dizelim. Arkadaşlar, kurabiyelerimiz bu şekilde fırından çıktı. Çok güzel görünüyorlar. Herkese tavsiye ederim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenip bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.